Allah rızası için beş T L ver.
Buyur abla.
Garibanım abi ya, fakirim, beş lira ver.
Yok kardeşim, çalış kazan.
Abi beş lira ya, fak fakirim.
Yok, git çalış.
Versen ölür müsün be abi?
Vallahi hiç kusura bakma. Para mara veremem yani. Böyle beş lira beş lira milletten alıp zengin oluyorsunuz.
beş lira mı zengin olacağım? Yok gibisin ki.
beş lirayla zengin olmayacaksın ama herhalde sen zengin olacağını sanıyorsun.
Abi uzatma, beş lira ver be. Ekmek parası be abi.
Canım sen kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım abi.
on altı yaşında mısın?
beş lira vereceksin.
Canım bak, ben senin yaşındayken it gibi çalışıyordum.
Ah be abi, ne uzattın sen?
Yani demem o ki çalış kızım çalış. Gençken çalış. Bu yaşlarda çalış ki ileride sefasını süresin.
Sen bana beş lira vereceksin mi?
beş lira falan vermem ben sana. beş lira ne geliyor ki?
Evde çoluk çocuk aç abi. Yastıkları yer yok.
Ne çocuğu kızım? on altı yaşındayım dedin ya.
Sahiplendik be abi.
Ne lan bu, kedi köpek mi?
Yok be abi.